Herkese tekrardan merhabalar dostlarım. Bugün kardeşim Bircan yanında ve Bircan'ın çeyizleri. <laughs> Biliyorsunuz ki kardeşim yakın zamanda evleniyor. Aslında resmi olarak evlendi bile. Hatta bir önceki video oydu. Şuraya kartları da eklerim. Nikah vlogunu izlemek isterseniz. Mecburiyetten gelişen bir durum. Tayin mevzularından dolayı yani düğünü olacak.
Yani evet.
Şimdi dostlarım biz de sizlerle e, YouTube'da en çok sevilen içeriklerden biri olduğunu düşündüğümüz çeyiz videosu çekmek istedik. Çünkü biz de kendimiz bu süre zarfında alırken açıp izlediğimiz, fikir edindiğimiz birkaç video oldu dedik. Biz de neden çekmeyelim? Belki birilerine hem ilham olur hem de yardımcı oluruz diye düşünüyoruz. Tamam, o zaman şimdi ilk önce dostlarım şöyle Bircan'ın yan tarafında bulunan tencere takımlarıyla başlayalım bence.
Okay. We could fly a kite with our shoes off, bossa on the boombox, weather never too hot, little breezes all I need.
Şimdi şöyle ki arkadaşlar, benim tencere bilgim çok fazla yok. Yani sevdiğim ve istediğim şöyle tencereler olsun, böyle tencereler olsun diye bir şeyim de yoktu. Sadece bir arkadaşım var evli ve en çok kullandığı şeyin Tefal'in bu işte.
Indigo şu serisi dostlarım, hani bu klipsli olan.
İşte bu Tefal'in tavaları, aynen klipsi tavaları. Bunları çok kullandığını görüyordum yani sürekli. Her gittiğimde her yemeği bunda pişiriyor. Bunları sadece beğeniyordum ve istiyordum. Ablam da sağ olsun. Bana neydi ya Allah?
<laughs> Evet, Bircan'a çeyiz hediyesi bunu aldık.
<laughs>
Şimdi dostlarım bunu çok hızlı bir şekilde gösteriyorum. Biz Bircan'a döküm olan döküm olan ve üç x kaplama olanı aldık. Bunların çünkü böyle farklı farklı kaplama çeşitleri var. bir x, iki x, üç x. Hani benim bildiğim bu kadar. Dahası varsa siz daha detaylı bilgiye sahipseniz bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizim aldığımız Tefal mağazasındaki kadın en çok bunu önerdi. Biz o zaman aldık ve e, kampanyadaydı biz alırken de. Şöyle üç tane tencerelerin kapakları
İki tane saklama kapağı.
ve dostlarım şöyle beş tane, e, ikisi tava, üçü de normal e, tencere şeklinde. Bir şöyle derin tencere, normal böyle çorba vesaire rahat rahat yapılabilecek gibi. Şu wok tava şeklinde de kullanılabilir. Normal böyle karnıyarık tenceresi şeklinde de kullanılabilir. Şu da yine aynı şekilde pilav ve karnıyarık tenceresi şeklinde kullanılabilir.
Şöyle de iki tane tavası var. Bir büyük bir küçük.
Evet.
Büyük küçük.
Aynen.
Şöyle iki tane de sapı var.
Evet.
Klipsi işte.
Böyle ömürlük, evladiyelik tencere. Bunlara normalde Bircan'a da söyledim, sizlere de söylüyorum. Bulaşık makinesine bence atılmaması ve böyle tellenmemesi, hani çünkü teflon oldukları için günün sonunda çizilmemesi adına ve daha uzun ömürlü kullanabilmek için elde yıkanmasını tavsiye ediyoruz. Ediyorum yani.
Ablam ediyor bunu. <laughs> Tefal'in böyle bir tavsiyesi yok.
<laughs> Bunlar annemin böyle tek tek aldıkları var. Yine şöyle bir Tefal'in e, yumurta sahan için aldığı bir tavası var. Bence bu gayet kahvaltıda rahat rahat kullanılabilir. Bir de şöyle bu Tefal değil dostlarım. Bunun herhangi bir böyle çok bilindik bir markası yok. Kızartma tenceresi. Trendyol'da vesaire her yerde böyle rahat rahat züccaciyelerde falan bulabileceğiniz bir kızartma tavası.
Şöyle bunları da biz Ikea'da, ben evime işte böyle ufak tefek eksiklerimi alırken gördük. Benim sos tavam yoktu.
Böyle üçlü derinlikleri olan, birazcık daha böyle hani sos için kullanılacak olan seviyede sadece ya da yumurta haşlamak içindir vesairedir falan. Öyle çok pahalı bir şey olsun istemediğim yani benim. Pahalı olmayan ama kullanışlı olan üç tane şöyle derinlikleri olan tava aldık. Evet arkadaşlar, bu da
Bunlar da on sene öncesinin ganimetleri.
aynen
<laughs> Şöyle dostlarım, bunların hikayesini anlatmak istiyorum. Yani bu şu an biraz sonra göstereceğimiz çelik tencere ve Bircan'ın yemek takımını.
benim çeyizimin yarısı. <laughs> iki bin on altıda aldım.
<laughs> Evet, aslında büyük ölçüde olanı. O zaman Bircan yeni e, atanmıştı ve biz de açıkçası hemen böyle parasını bir borca bağlayalım.
<laughs> Ya ben hiç para biriktirmiyordum.
<laughs> Harcamasın diye. <laughs> Evet.
Ablam ve annem o zaman beni bir borca bağlayalım e, kafasında işte hemen böyle bir anneler günü indiriminde Bernardo'ya aynen beni soktular.
Bernardo'ya sokmuştuk Bircan'ı. <laughs> Aynen.
Ve bana dediler ki ben. <laughs> Ben de o zamanki zevkimle yani bir şeyler beğendim. Yine çok kötü şeyler beğenmemişim.
Ama bugün bakıyoruz arkadaşlar. Gerçekten kendimize bence bu konuda haksızlık etmeyelim.
Aynen.
Olabildiğince zamansız parçalar seçmişiz. Hani hem yemek takımları olsun hem tencere takımları vesaire olsun. Zaten böyle modası geçmeyecek ve kullanışlı olabilecek şeyleri almışız.
Evet.
Yani kendimizi tebrik ettik. Yani açtık paketleri geç çünkü geçen akşam hani size göstermeden önce. Hala bence hepsi çok güzel ve beğenerek al.
Evet evet güzel.
Hani bugün gitsek yine belki bunları alırız yani. Bu, bu tarz seçimler yaparız yani.
Yani aynen hemen hemen bu tarz yakın
Evet. Açalım. Şöyle.
yere koyayım mı?
Bunun içinden yine bir tane derin tencere çıkıyor. Şöyle gösterelim bir tanesini bence açıp. Şöyle açayım ben. Şöyle güzel tatlı bir pembe. İçi de şu şekilde dostlarım. Granit. Şöyle. Ben bu arada Bernardo'nun tencerelerini kullanmıştım. Güzel, memnun kalmıştım. Ama dostlarım bunları da yine aynı şekilde elde yıkamanızı tavsiye ediyorum. Ben çelik tencereler harici hiçbir tenceremi ve tavalarımı makineye atmam. Çünkü içi çabuk kalkar bu sefer. Şu şekilde de canlarım cam kapağı var.
Bir tane daha tenceresi var yine aynı şekilde.
Bu en küçük boyu.
Büyüğünde
Şöyle bir tava çıkıyor. Aynen.
bir tane de yine böyle tavanın büyüklüğüne birazcık daha derinliği fazla bir pilav tavası gibi bir şey var.
Evet, karnıyarık tavası. Şimdi de yanımıza şöyle kocaman
Bayağı bu yanından tutsa
şöyle dostlar.
çelik.
Evet. Şöyle çelik bir tencere takımı var. Şimdi dostlarım bu te- tencere takımının içerisinde Bircan'ın aynı zamanda düdüklü tenceresi ve demliği var. O zaman aldığımız set böyle bayağı kapsamlıydı yani tencere takımı için.
Evet.
Şimdi hızlıca gösterelim size modelini. Bunu da yine Bernardo'dan almıştık bu arada. Cookmate serisi. Şöyle bir demlik seçmiştik dostlarım. Böyle ahşap görünümlü. Bunları en azından böyle daha şık duruyor diye. Bence boyut olarak gayet yeterli yani Bircan'a.
Zaten Ya daha doğrusu biz komple seti böyle ahşaplı seçtik yani.
Her türlü yeter. Evet, farklı çeşitleri vardı ama o günde.
Vardı.
Şöyle bir düdüklü tencere. Yine şöyle ahşap detayı var. Şu kulp kenarlarına da ahşap detayı var ama şu an şuraları jelatinli, açmayalım. Böyle dostlarım kaç tane daha tencerem var normal çelik tenceren?
Hmm, dört tane daha var içinde.
dört tane daha dostlarım çelik tencere var kapağıyla birlikte. Bu da gayet güzel bir tencere.
Geniş bir set.
Biz aldığımız şeylerin fiyatlarını söylemiyoruz bu videoda. Çünkü şundan dolayı her geçen gün her şeyin fiyatı artıyor ve bu videoda daha önceden alınmış şeyler de var. O yüzden fiyat karşılaştırması anlamında doğru olmaz diye özellikle eklemedim. Ama güncel takımların fiyatı nedir hani merak ederseniz diye de aşağı isterseniz istediğiniz ürünün linkini de bırakabilirim. Şimdi artık yemek takımlarına geçiyorum. Şöyle kutular içerisinde gelmişti. Hepsini açmayacağım canlarım. Sadece misafir yemek takımından bir parça, günlük yemek takımından bir parça ve kahvaltı setinden bir parça olarak devam edeceğiz. Şöyle çok ağır bir kutu var. Bunu bu yarım kaldırabiliriz çünkü çok ağır yemek takımı. Buraya inanın getirirken kan ter gözyaşı yani.
Ağır var.
Bir de şu an yaz ya dostlarım, inanılmaz sıcak. Yani makyaj falan çok az yaptık. Hani kusura da bakmayın. Biraz ev hali ama aramızda samimiyetten dolayı çekinmiyorum yani artık. Dostlarım şöyle bir tabak seçmiştik Bircan'a zamanında. Beyaz gördüğünüz üzere kare ve kendinden yaldızları, sedefleri var tabağın. Şöyle normalde gün ışığında normalde çok daha güzel gözüküyor bu arada. Böyle en alt servis tabağı.
Şöyle yine aynı modelin kasesi var zaten yani.
Yaklaştır canım.
Şöyle.
Aynen. Yemek kasesi, çorba kasesi.
Bu sarı, aynen. Sarı ve e, gümüş renk.
Sarı ve gümüş yansımalı bu.
Böyle yansımalı. Halkasının yanlarında, şuralarında kendi sedefleri falan var ama onlar kamerada belli olmuyor yüksek ihtimalle.
Evet ama çok güzel bir yemek takımı. Gerçekten çok şık bir yemek takımı. Biz o zaman da böyle en sade ve en şık olan tabağı seçtiğimizi ben düşünüyorum. Bilmiyorum yani Bernardo'da hala bu seri varsa, var mı Bircan?
Aynısı yok sanırım ama buna çok benzer bir seri var. Çok pahalı arkadaşlar yani.
<laughs> Yani biz o zaman gerçekten şu anki parayla pul parasına falan almışız bu takımı.
Evet.
Çok güzel bir yemek takımıydı.
Gerçekten.
Bu da Bircan'ın az önceki işte gösterdiğimiz yemek takımının derinliği var çok azıcık. Normal yemek kasesi, yani sulu yemek vesaireyi. Bir tane de şöyle Bircan'a günlük yemek takımı almıştık o zaman. Bunlar altı kişilik satılıyordu ama bir altı kişilik daha alıp bunu on iki kişiliğe çevirmiştik.
on iki kişilik yani.
Şimdi dostlarım bunu sizin için açacağız. Bunu birazcık daha böyle çiçekli bir, farklı bir model almak istedik.
Farklı olsun istedik yani.
Bu o yüzden böyle
Ya diğeri daha böyle ağır duruyor ya, hani ne bileyim sedefli, yaldızlı, klasik, sade. Bu birazcık daha böyle çiçekli böcekli olsun, farklı olsun istedik o zaman.
daha gelin gelin olsun istedik.
Ablam istedi.
<laughs> Ama güzel seçmişiz. Şöyle bir yemek takımı dostlarım. Şu servis tabağı, Bircan'daki normal yine sulu yemek için olan tabağı.
Tabak. <laughs> Kasesi var.
Aynen. Bir de bunun kasesi var. Aynen.
Şöyle bir kasesi, Bircan'ın elindeki gibi de bir tatlı tabağı var.
Değil mi? Tatlı tabağı yani.
Aynen. Şöyle canlarım. Bu da çok şık, çok tatlı bir takım. Tam böyle bir retro duygusu veriyor. O kadar güzel bir takım ki bence güzel bir masa örtüsüyle çok şık misafirlerini ağırlayabilirsin bebişim.
Bir de zaten arkadaşlar tabaktır nihayetinde yani.
<laughs> Bircan'ın çeyizlere bakış açısı bu.
<laughs> Aynen.
<laughs> Kahvaltılık takımını göstereceğiz. Yine o da Bernardo.
Yani anlayacağınız bunlar böyle bir sette.
Evet, bayağı kapsamlı yani.
Kocaman. Flamingo.
Bircan o zaman flamingolu bir model seçmişti. Çok tatlıydı. O zaman da böyle böyle, böyle evet şu an aynen.
Yani bence hala tatlı. Şöyle çünkü kahvaltı takımı bence böyle birazcık daha bıcır, aynen sevimli falan, tatlı yani.
Sevimli olmalı. Aynen. Böyle baktıkça bence içinin açılması gereken bir tabak olması lazım.
Güzel yani. Şöyle bir tane de bardağı var bunun yine.
Flamingolu. Biraz buhulanmış dostlarım durduğu için.
Aynen durdukça.
Çünkü yıkanmaları lazım artık.
Evet.
Evet dostlarım, bir de Bircan şöyle yemek takımının çatal bıçak seti var.
Misafir yemek takımının bu.
Evet, misafir yemek takımının. Şu dostlarım yemek kaşığı. Şöyle bir model tercih etmiştik. Böyle metal normal bir standart renk tercih etmiştik.
Aynen.
Zamansız olsun diye.
Modeli de şöyle düz, klasik.
Yani dostlarım şöyle bir e, çatal bıçak takımı. Hepsinden on ikişer adet var. seksen, toplamda seksen dört parça bir çatal bıçak takımı.
Evet.
Misafir için bu da.
Ya misafir yemek takımları normalde de on iki kişilik mi satılıyor bilmiyorum ama.
on iki kişilik.
Hı, öyleymiş. Ve yine Bernardo o zaman bana, o zamanın modası olan, hala modası geçmeyen bence bu.
Meyen, evet, Amerikan servisler.
Amerikan servis verdi.
Ya bu da dostlarım o aldıklarımızın içerisine dahildi.
Tabii tabii daha dahil olan çok şey var bu arada, daha bitmedi.
Yani hani düşünün. Evet düşünün yani hani öyle bir setti. Şu an ben bakıyorum, geçen gün e, Bircan'a e, küçük ev aletleri aradığımız gün işte setlere baktım. O kadar çok şey çıkartmışlar ki setlerin içerisinden hani hoş, hem de fiyatlar çok artmış.
Setlerin içi hem boş şu an hem fiyatlar çok artmış.
Evet dostlar, kahvaltı takımının bir tepsi gibi duran ama normalde tepsi olmayan şöyle bölmeli. Şu şekilde içine kahvaltılıklarınızı koyabileceğiniz. Bunlar cam boyutu var. Bir de canlarım şu şekilde bir boyutu olan altı tane küçük kaseleri var.
Saklama kabı.
Bundan dostlarım e, yine iki tane var bu arada. Bundan bir tane daha var. <laughs> Bernardo göndermişti o zaman.
Bundan çünkü bir tanesi böyle kırık gelmiş.
Bir tanesi kırık gelmişti. Kenarında çok ufak çatlama vardı.
Ha bir de öyle de bir durum var mesela. Bir tanesi kırık gelmiş ufak. Yani şu an olsa yüksek ihtimalle onu getirin biz size yenisini verelim derler. Çünkü plastiği kırık, camları kırık değil. Yüksek ihtimalle camları kullanırlar yani.
Evet. Evet aynen.
Ama o zaman bize tam o da sizde kalsın. Biz size bir tane daha gönderelim.
Yenisini gönderiyoruz demişlerdi.
Yenisini göndermişlerdi.
Düşünün, istememişlerdi. Bu da dostlarım Bircan'ın şöyle günlükte kullanacağı çatal bıçak takımı.
Günlük yemek takımından aynen.
Evet, günlük yemek takımını. Normalde bunlar da dostlar altı kişilik veriliyordu. Biz bunları da o zaman on iki kişiliğe tamamlamıştık.
on iki kişiye tamam. Şöyle.
<laughs>
Kameraya cilve. Bunun dışında dostlar şöyle bize Bernardo o zaman böyle bir tepsi verdi.
Şimdi dostlarım artık güncel aldığımız şeylere geçiyoruz. Bernardo'lar bitti.
Bernardo serisi bitti. Şimdi bakın size çok tatlı bir şey göstereceğim.
Evet.
Bu e, Krakma diye bir marka. Zaten yüksek ihtimalle internette sizi çok influlamışlardır bununla alakalı. <laughs>
Uçları klipsi dostlar, yani rahatlıkla açılıp kapanabiliyor. Birine ayçiçeği, bu zeytinyağı, <laughs> birine ayçiçeği rahatlıkla koyabilirsiniz.
Bir de zeytinyağı. Aynen.
Üzerinde zaten çok şık bir etiketi var.
Yazıyor. Aynen.
Şöyle göstereyim.
Baya güzel. Şöyle bir tane de ahşap şey var. Sonra
Hmm, şey, baharatlıkların.
aynen bunları da internetten aldım. Ablam çok beğenmedi.
Ya ben beğenmedim değil. Aslında ben bunları beğeniyorum. Sadece dostlarım şaşırtan şey şu oldu. Şu üstünün kapağı tam oturmuyor. Yani hani hava alır mı diye düşündüm.
Oturuyor ama kilitlenmiyor.
Ha evet. Hani o çıt sesini duymak istedim yani.
Böyle.
Göster.
Bunu böyle alıyorsunuz direkt yani.
Ya, kameraya yaklaş. Yani şöyle canlarım, şu kısmı diyorum. Mesela bakın. Ses gelmiyor. Şu şöyle çok rahatlıkla oynuyor. Tam oturmuyor gibi. Aslında oturuyor da.
Duruyor ama bu düşse açılır dökülür.
Evet.
Heh.
Evet ama şey, boyutu güzel. Kaşığının olması güzel. O yönüyle çok beğendim. Bence çok kullanışlı. Çünkü mesela baharatlıkta şöyle fırt diye hemen içinden alıp pıt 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 dökebilirsiniz yani. Şey anlamında güzel. Hani tasarım anlamında da beğendim. Hani şık duruyor. Sadece ergonomiklik açısından böyle bir ufak şeye gidilebilir. Ürünü yapanlar. <laughs> Bir düşünülebilir.
Belki öylesi de vardır da ben dikkat etmemişimdir.
Olabilir.
Şöyle yanında etiketleri.
Bence etiketleri de tatlı. Hani eğer kullanmak isterseniz o şekilde.
Aynen bence de tatlı. Uygun fiyatlı bunlar bu arada.
Şöyle dostlarım, bundan böyle altı tane var. Bir altı tane de altında var. Toplamda yani on iki adet bir baharatlık.
Ablam tatlı şeyleri seçiyor. Arkadaşlar bu da yani markası başka markalar da var sanırım.
Çok fazla var bunda marka.
Aynen.
Hani farklı farklı.
Yani ben bilmiyorum hangi marka iyi.
Galiba bir Pahmet bunlarda da iyi olan. Tam emin değilim ama birinden duymuştum.
Bilmiyorum yani. Ben Chicken Life diye bir şeyden aldım. Ama gayet böyle şeyleri, vakumları iyi geliyor. İyi duruyor yani.
Kitchen Life olmasın o?
Ha, ben de <laughs> chicken dedim değil mi?
<laughs>
Acıktım galiba. Şöyle boyutları. Ben tek bir boyutta aldım.
Dostlar bu takım da şöyle bir şeyin içerisinde, bu griler toplamda on iki tane var değil mi Bircan? Şu an al, kontrol ediyor.
Hı hı. Evet evet on iki tane var.
Tam on iki tane. Şu, bunun da içinden dostlar şu şekilde etiketler çıkıyor. Renkli. İsterseniz üstüne yapıştırabilirsiniz. İsterseniz yapıştırmazsınız.
Aynen.
Tamamen sizin keyfinize kalmış.
Şöyle iki tane kesme tahtası var. Bunları annem almış. Nereden aldı, kaç aldı bilmiyorum.
Ama güzel.
Sadece bambu diyebiliyorum şu.
Bu da herhalde öyle.
Bunlar var. Onun dışında biz geçen gün Ikea'ya gittiğimizde ablamla şu kesme tahtasından aldık. Biliyorsunuzdur bunu zaten.
Evet. Bu çok uygun bence, bunu herkes alsın. Bu bende de var. Anneme de aldık hatta.
Aynen, bunun içinde bir de iki tane var.
Evet. Hani sebze veya etler için artık hangisinde neyi kullanmak istiyorsanız. Bence çok güzel.
Aynen. Ya bizim kafamız birazcık daha tahtada sebzeler, plastikte etler.
Kullanışlı. Etler. Evet.
Size Ikea'dan aldığımız diğer şeyleri göstereyim ben. Şöyle ahşap mı denir?
Yani ahşap değil, mantar.
Mantar.
Aynen.
Mantar bardak altlığı aldık. İki tane kocamla bana. <laughs> Sonra şöyle plastiklerden aldım. Şöyle.
Süz, biri süzgeç.
Birisi de normal plastik kap yani.
Evet.
Şu süzgeç.
Renkleri çok güzel bu arada.
Beyaz.
Evet.
Bir tane şöyle ablam çok beğendi bunu. Ben de çok beğendim.
Evet. Olmazsa olmaz bir böyle kase bence çok şık duruyor. Hani salata vesaire veya herhangi bir derinliğe ihtiyaç duyduğun her şeyi yapabilirsin içinde.
Bence de çok şık gerçekten. Evet evet, bayağı güzel. Onun dışında ablamın söylemesine göre yüzyılın icadı.
Kesinlikle ya dostlar, bu şey sarımsak ezici ama bunun farkı ne?
<laughs>
Sarımsağı kabuğuyla birlikte iki üç diş atıp e, kabuğunu sıyırarak bu alet şu ucundan çıkıyor ve o şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir ara stokları yoktu bunun bu arada.
Evet, yani denemedik tabii ki de daha. Denince ablam yine size söyler.
Evet.
Ablama da aldık çünkü. Onun dışında arkadaşlar metroya gittik. Metro markete biliyorsunuz Bursa'da. Orada şöyle ben yayık tabak istiyordum yani, hani ortaya bir şeyler koymalık, taratordur falan filan.
Evet arkadaşlar, kayık tabakları Türkiye'de literatürden kaldırmışlar galiba.
Aynen. İnternette de yok.
Bulamıyoruz, evet, tekli böyle hani sofraya hani koyabileceğiniz.
Ya böyle derinliği olan yok daha doğrusu, birazcık daha böyle dümdüz var.
Evet. Şu kadar derinliği olabileni ancak zor bulduk yani.
Aynen böyle iki tane tabak aldık.
Tabak aldık.
Karna tabakları iki tane yine sadece bunlar.
Evet, aldık iki tane.
Yani ben de ya böyle derinlik olan bir tabakta yemek yemek istersek kullanırız ya da işte belki bazen salata falan da koyabiliriz diye.
Evet, salata vesaire için de çok rahat olur aynen.
Böyle iki tane bundan aldık. Ikea'dan şunu da almıştık. Yani bunu söylemeyi göstermeyi unuttum. Bu şöyle göstereyim. Mandal gibi işte bir biliyorsunuzdur belki zaten de. Herhangi bir işte ne bileyim gevreği açtığınız, mısır gevreği, yulafı falan fark etmez. Kutuya koymadığınızı varsayıyorum. Bunun ağzını kapatabiliyorsunuz ya da filtre kahveyi falan filan hava almasını engelliyor yani. Gayet güzel ve kullanışlı bir şey. Ben o yüzden bundan aldık. Hem kız kardeşime de yurtta kullanması için aldık. Hem bana da yeni evimde kullanmam için aldık.
Dostlar, evin içinde küçücük bir tane sinek var ve bu videoyu sabote etmek için sabahtan beri bizimle uğraşıyor. Gerçekten kusura bakmayın, kameranın önünden geçtiyse veya biz böyle sürekli elimizi böyle falan yapıyorsak bilin ki o sinekten yani. Bunun için tekrar tekrar sizden özür diliyorum yani, kusura bakmayın ama bir türlü çıkartamadım da yakalayamadım da yani.
Yeni gelinlerin vazgeçilmezi Tupper.
Evet.
Anlatıyorum. Şöyle bunun adını bilmiyorum. Sera set değil bu. Berrak set. Berrak set biliyorum pardon. Berrak set diye bir set arkadaşlar. Bunun içinde şöyle Tamam mı? Şöyle bir saklama kabı yani. Beyaz ve içi kırmızı. Bunu güzel seçmiş bak. Bunu da üç dört sene önce almış. Bir tanesi de yine. Ve bir tane de böyle küçük olan var.
Bu ne?
Ha, o ne biliyor musun? O peynirlik.
Ha, bir de böyle peynirli kalmış dostlar. Böyle çünkü altı delikli de o yüzden sordum. Böyle delikli gibi değişik bir şey.
O peynirlik yani rivayetlere göre peynir onun içinde bozulmuyormuş. <laughs>
Bu arada Tupper'ın bende e, normal sebze koruyucuları var. Böyle büyük bir tane. E, ben ondan memnunum yani. Dostlar böyle bende de şey var. Bircan'ın bu aldığı gibi derinliği olan iki tane böyle büyük bir kabı var. Böyle vakumlu kapakları. Ben onlardan da çok memnunum. Zamanında yoğurtla mayalamıştım. Çok güzel yoğurtla mayalanıyor. Ve salata vesaire yapınca da gerçekten bir iki gün hani hiçbir şey olmuyor salataya yani.
Evet.
Tazeliğini koruyor.
Ben de öyle duydum. Bu da tereyağlık arkadaşlar. Böyle bunu sadece tereyağını koyuyorsun yani. Teraset diye geçiyor.
Şöyle şu model. Bende işte bunun büyüğü var.
Aha. Bunun mu büyüğü var sende?
Hı hı. Evet.
Ha, ben buna bahsediyorsun sandım ya.
Ben de bunu, ben bundan da memnundum ama kullanıyorum dolapta da ara ara gayet güzel oluyor.
Hmm. Böyle işte kapağı var yine aynı şekilde. Bir de şöyle aynısının bir de bu tipi var yani. Arkadaşlar şöyle normal saklama kabı. İçinde iki tane, birer tane daha var. Böyle annem almış sanırım bunları.
Evet.
Ekmek sepeti. Masaya koymalık. Yani bunu, niye bunu aldım? Bunlar çok gereksiz pahalı oluyorlar ve en ucuzu buydu. İçindeki bu şey de çıkıyor. Sepet işte yani.
Zaten bunun içine peçete koyarsın. Peçete koyup o şekilde ekmeği koyarsın.
Aynen. Hani niye pembe, niye başka renk değil? Ucuz olan buydu. Bir de şöyle yine çöp kovası aldık.
Mutfağa.
Mutfağı bu.
Boyutu şu kadar. Çok büyük değil, çok küçük değil. Orta boy sayılır.
Aynen. Annem çok büyük almayın, atsın ev kokmasın dedi.
Evet. Şöyle de şimdi dostlar bir tepsinin içerisinde neler var? Hemen hızlıca da bunlara bir göz atalım bence. Çok hızlı bir şekilde. Bu arada şöyle bir süzgeç var. Ikea'dan süzgeç almıştık. Onu da burada kalmış, unutmuşuz.
Hmm, evet bak.
Şöyle tel ve süzgeç. Pirinç vesaire süzerken oldukça rahat olur. Bir cana bir annem yine <laughs> oklavayla spatula gibi, yufka spatulası gibi bir şey almış. Minicik.
Ya şöyle zaten çok büyük bir şey açmam da böyle mesela pişi falan derler bize yani.
Çeyizde işte olmazsa olmazlardan gibi bir şey yapabilirsin. Evet.
Hani artık pişi tarzında falan bir şey yaparken de oklava tarzı bir şeye ihtiyaç oluyor.
Oluyor, evet.
İyi olmuş yani alması. Şöyle bir el rendesi almış bana.
Bunları annem set yapmış dostlarım. Sapları hepsinin şu uç kısımları pembe, üstleri böyle kahverengi bej gibi.
Kahverengi bej gibi bir şey.
Sadece şu fırçalık da böyle ucu da pembe.
Onun da ortasında var o renk.
Evet, ortasında var bunun da bej. Güzel böyle tatlı bir set yapmış. İşte soyacak, yumurta fırçalığı, yine bu da soyacak. Şu işte pizza vesaire kesmek için bir kesme aleti.
El rendesi.
El rendesi. Sadece oyacağı siyah bulabilmiş. Ama olsun, bu da çok da dert değil yani.
O da problem değil.
Onun dışında şöyle bir bayağı dolu bir set almış.
Evet, hem silikon hem tahta kaşıklar var.
Aynen.
Bambu mutfak seti diye geçiyor.
Bambu bu da. Böyle güzel bence. Bu çok tatlı. Ben bunu çok beğendim.
Evet. Şöyle dostlarım biz yine Ikea'dan bir çırpıcı aldık. Yine dostlar böyle Ikea'dan bir cana kepçe metal set aldık.
Metal set takım.
Bu bu arada gayet kaliteli ve güzel. Bernardo her şeyi koymuş ama mesela o gün enteresandır.
Aynen.
Bu, bu tarz bir şey yoktu setin içerisinde. Biz Ikea'dakini beğendik. Bence kalite olarak güzel. Oradan bakabilirsiniz. Eğer bu tarz bir eksiğiniz varsa içinde işte kevgiri vesaire kepçesi olan bir takım.
Evet. Güzel bayağı bence de. Onun dışında şöyle bir on ikili çay kaşığı aldık. Çay kaşıkları çok pahalıymış bu arada. Hiç bu kadar pahalı olmasını beklemiyordum.
Evet ama biz bir de kaliteli bir şey almayı aldık.
Kaliteli bir şey aldık.
Evet. Bunu da Metro Market'ten aldık.
Metro'dan aldık. Metro Market'ten aldık. Yine kaliteli olana göre annemin söylemesi yani. Kaliteli olana göre yine uygun fiyatlıymış. Metro Market'e gidebilirsiniz. Bazı şeylerin fiyatını güncellemeyi unutmuşlar Metro Market'te.
<laughs> Evet.
Haberiniz olsun. <laughs>
Şöyle yine bir tane daha tek kevgir almış annem. Fazla kevgir göz çıkartmaz dostlar.
Aynen. Benim bekar evimde de var zaten birkaç parça bir şeyim bu arada arkadaşlar.
Görüyorsun.
Şöyle bir tepsi aldık. Bunu ben herhangi bir züccaciyeciye girmiştik. Orada ben başka hiçbir yerde tepsi beğenememiştim çünkü.
Ama bence deseni güzel.
Bence de deseni güzel ve boyutu da güzel. Hani diğer tepsim benim çok büyük.
Evet.
Bu tepsim gayet hani böyle orta boy.
Bu orta boy.
Ne çok ufak ne çok büyük. Bunu günlük hayatta kullanacağım tepsi bu olur.
Can şöyle şey buldum o gün. E, aynı züccaciyede cam çay kaşığı.
Cam. <laughs>
Üstlerinde de nazar boncukları var farklı farklı renklerde.
Çünkü bana çok nazar değer kardeşi.
Evet kardeşim.
<laughs>
<laughs> Dedim nazar olmasın şimdi her şey yeni olduğunda böyle koyar ve bence çok tatlı. Güzel olacak kahvaltı sofrasına falan tatlı olur.
Evet, bence de çok tatlı gerçekten.
Bunu da sen söyle bakayım gelin hanım.
Ha, bu da arkadaşlar şey cam pipet.
<laughs>
Yani içinde de bir tane pipetleri yıkamak için fırçası var.
Evet güzel.
Bunu da Metro Market'ten aldık. Bunu da üç kardeşe de aldık zaten. Çünkü biliyorsunuz ki biz kardeşler birbirimize bağlıyız.
Evet. <laughs> Aynen.
<laughs> Şunu göstereyim size. Bunu da Ikea'dan aldık. Yani böyle San Sebastian cheesecake falan yaparsam e, kelepçe.
Kek de yapabilirsin bunu.
Aynen kek de. Ben kek ki bu kalıplarda nedense değil de kek kalıbını da seviyorum yani. Bunları sadece birazcık daha böyle kalıptan çıkarmak gereken şeyler de hani.
Olan şey, şeylere.
Çünkü direkt kelepçesini açıyorsunuz, şak çıkıyor yani. Böyle bir şey aldık.
Oh bir de annem <laughs> bunu Gürkan'cığım sana almış annem. <laughs> Güveç işte yaparsanız böyle güzel güzel bize hazırlarsınız diye.
Aynen Gürkan Kütahyalı. <laughs> Aynen Gürkan Kütahyalı. Kütahya'nın da güveci meşhur arkadaşlar. Ve benim müstakbel eşim de gayet böyle yemek yapmayı seven bir insan.
Çok ağır bir şey dostlar bu arada. Madem Kütahya'dan bu konu açıldı.
Aynen.
<laughs>
Bu da böyle Tavşanlı Belediyesi'nin bize vermiş olduğu nikah e, hediyesi.
Tatlı bir fincan takımı, evet.
Aynen. Şöyle.
Kocamla ben balkonumuzda deniz manzarasına karşı içeriz.
Dostlar normalde aslında planlarımıza göre bu videonun içerisinde küçük ev aletlerinde ve arkamda gördüğünüz şu cam grubu da dahil etmek vardı ama video gerçekten çok uzun olacak. Yani şu anda bile bir saate aştık. Defalarca kamera durdu. Ben sürekli tekrar başlatmak zorunda kaldım kaydı. Size sıkmaması adına bu videoyu iki parta böleceğim. Yani küçük ev aletlerinin olduğu ve şu arkamdaki cam seriyi bir sonraki videoda, bir sonraki partta izleyeceksiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.